Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Crow çıkana kadar bu görmüş olduğunuz karga etini yiyeceğim arkadaşlar. Neden karga eti diye sorarsanız biliyorsunuz Crow bir karga. Çünkü yemediğim şeylerden bu kalmıştı. Biliyorsunuz her şeyi yedim ama sadece dünyayı ve Albay Ruff çıkana kadar da meteor yiyeceğim. Bir videomda hem karakter çıkana kadar dünyayı yiyeceğim hem de Albay Ruff çıkana kadar meteor yiyeceğim. Biliyorsunuz Crow çıkana kadar bir sürü şey yedim. Zehir içmiştim. Kuş yemi yemiştim ve baya bir şey yapmıştım. Şimdi ise Crow çıkana kadar karga eti yiyeceğim arkadaşlar. Aslında Crow CD ile içecektim. Hem içip hem de yiyecektim. Ama Crow CD'm kalmamış. O yüzden yapacak bir şey yok. Ve 3000 abonede sizlerden 5 kişi videoda yiyeceğim. 4000 abonede ise videoda kendimi yiyeceğim. Hem de canlı canlı. Burada birkaç tane kutum var ve her karakter çıkmadığında karga etini yiyeceğim. Ve arkadaşlar bu arada Bisis Leobo yeni bir video atmış. Galiba Rusya'daki tatilini bitirip Türkiye'ye geri dönmüş. Biliyorsunuz ben de Mars'a gitmiştim. Hatta güneşin içine bile girdim arkadaşlar. Hatta uzaylı Pepe ile güneşin içine at CD bile dökmüştük. Ama şimdi onlar değil. Önemli olan bu kutulardan Crow'un çıkması. Biliyorsunuz bayağı bir Crow çıkarmıştım. Hatta bundan aylar önce bir tane videomda da çıkarmıştım. Crow bence iğrenç bir karakter ve Crow'u hiç sevmiyorum. Ondan nefret ediyorum. Onun kadarı iğrenç bir karakter yok. Onu gördüğüm yerde öldürmek istiyorum. Ondan o kadar nefret ediyorum ki karga eti yiyorum lan. Karga! Hadi bakalım şu kutuları açarım. Açıyorum arkadaşlar sandığı. 17 altın. Tam 4 tane şili ve 5 brok güç puanı. Hadi arkadaşlar karga etimizi yiyelim. Tadı nasıl ben de gerçekten bayağı bir merak ediyorum. Şimdi şuradan yemeye başlayabiliriz bence.
Tadı gerçekten bayağı mükemmel. Ben küçükken hep Antarktika'ya gider, orada dişlerimle karga avlardım arkadaşlar. O kargayı da canlı canlı yerdim. İşte bu sayede de Kral Peopes olabildim. O yüzden siz de Kral Peopes olmak istiyorsanız Antarktika'ya gidip orada karga avlayabilirsiniz. Ve bu arada arkadaşlar BİM'de at sidiği satışlarımız başladı. BİM'e gidip 2,5 liraya at sidiklerimizden alabilirsiniz. Satışı başlamıştır. İlk alan 100 kişiye %80 indirim yapıyoruz. O yüzden bence siz de bu fırsatlardan yararlanabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, şu büyük kutuyu da açmadan önce arkadaşlar biliyorsunuz ki okullar açılacak ve eğer isterseniz okulları yiyebilirim. Bakın, eğer bir ayda 3000 abone olursak tüm okulları yiyeceğim arkadaşlar. Ve bu sayede kimse okula gitmeyecek. Veya uzaylı Pepe'yi gönderip tüm okulları patlatabilir. Yani bir ayda 3000 abone olursak tüm okulları ya yiyeceğim ya da patlatacağız. Her neyse, hadi şu büyük kutuyu da açalım. Bakalım içinden şu lanet Crow'u verecek mi? Açıyorum arkadaşlar büyük kutuyu. 51 altı. Penny güç puanı 9 tane. Ve bir şey çıkmadı, evet. 11 tane de Brock. Arkadaşlar ben şu büyük kutuyu da açmak istiyorum. Burada gördüğünüz büyük kutuyu da açacağım. Hadi açalım bakalım ne çıkacak. Bastım. 51 altın. Poco güç puanı 13 tane ve hiçbir şey çıkmadı yine. 16 tane de Jackie ve en sona da Shelly 20. Hadi bakalım arkadaşlar, karga etimizi yemeye devam edelim. Et gerçekten çok güzel. Yani karga etine 10 üstünden 8 veriyoruz arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.